Küstük mü? Niye götünü döndün bana? Küstük mü aşkım? Gel küsmedik, küsmedik. Gel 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 küsmedik, küsmedik, küsmedik değil mi? Küsmedik, küsmedik, küsmedik. Ne gördün? Ne var orada? Oh. Günaydın, günaydın, günaydın. Dün benim için çok zor bir gündü. İyi misin diye soran herkese iyiyim dedim. Ama iyi değildim. <laughs> O yüzden kendimi biraz yorgun hissediyorum. Ve gece dişlerimi yine çok sıkmışım. Şöyle şuralarımdan başlayan bir ağrı. Baş ağrısıyla uyandım yine. Bugün Ezgi Hanım'a gideceğim masseter botoksu için. Buradaki kaslara parmağımı koyarsam daha iyi görünür. Buradaki kaslara yapılan bir botoks. İşte işlevsiz hale getiriyor sanırım onları. Bilmiyorum. Eğer o da uygun görürse onu yaptıracağım. Bir de gitmişken dudak dolgumu yeniletirim belki. Eski videolarımla karşılaştırırsanız şu an biraz dudağım var. Azıcık minicik. Önceden hiç yoktu çünkü. Dün gece yine fırtına çıktı. Çıkmış yani. Ve yine bahçede uçuşan mobilyalar gördüm biraz önce. Ne yapmamız gerekiyor bunun için? Yere mi sabitleyelim mobilyaları, ne yapalım yani? Uçuyorlar çünkü. Şimdi gidip giyineceğim. Ama önce Ceyhun'u uyandıracağım. Belki beni o götürür, o götürmezse taksiyle gideceğim. Araba kullanamıyorum. Böyle bir korku geliştirdim bilmiyorum. Yapamıyorum yani. Ben sabah 7 gibi kalktım. Uyku tutmadı. Ceyhun daha uyumamıştı. Ve hava aydınlanmaya başladığı için ve bizim yatak odasının panjurları kapanmadığı için misafir odasına yattı yine. Aşkım.
Canım.
Aşkım beni götürür müsün?
Götürürüm tabii ki. Saat kaç?
1'e geliyorum. 1'e çeyrek geçe falan çıkmam lazım.
Hadi be.
Ama sana sandviç aldım.
<laughs> Teşekkürler.
Arabada yiyebilirsin.
Kalkıyorum.
Teşekkür ederim. Hazır gelmişken giyeceğim şeyi de buradan seçtim. Şimdi size TikTok geçişi yapayım mı?
Ben hazırım aşkım.
22 dakika var.
Tamam. Bakın çok güzel mumlar geldi bana. Bee Beeswax'tan. Artık böyle şekilli mumları yakabilen biriyim yani. Ay çok güzeller, şekli bozulmasın demiyorum. Yakıyorum valla. Ceyhun, dün yine fırtınada her şey uçmuş, gördün mü?
Aa, gene mi ya?
Evet.
Ne diyebilirim?
Şimdi kremimi sürdüler. Ceyhun'la balkonda bekleyeceğiz. Çok güzel burası ya. <laughs> Kafe gibi.
Isıtıcıyı açmamı ister misiniz?
Yok, hava güzel, teşekkürler. Buraya takılmaya da gelinir ya. Ne diyorsun? Otururuz burada böyle.
Şurası güzelmiş, baksana ne kadar güzel.
Değil mi? Ayaklarım yere değmiyor. Doktorumu bekliyorum. <laughs> Covid'den dolayı Ceyhun almadılar içeriye, o yüzden kameramanım yok. Bir şekilde halledeceğiz artık.
Peki bir önerim var. Şimdi vitamin böyle birazcık yumuşak bir formu var ya. Acaba bu sefer dolgu mu yapsak? Yani çünkü vitamini mesela yapıyorum sonra çok doğallaşıyor ya. Dolgu ona göre bir tık daha fazlası oluyor ilk yaptığında ama sonra o bir tık daha belli oluyor.
Abartı olmayacak her şeye açığım.
Tamam.
<laughs> Ama benim asıl problemim çok diş sıkıyorum.
Maseter. Tamam. Maseter botoksu da yapalım.
Tamam.
Hemen hadi o zaman.
<laughs> Of. <laughs>
Siz mimarmışsınız yahu.
Evet, iç mimarım.
Değil mi? Süper.
O gözlükmüş.
Size fakülteden bir arkadaşınız geldi de ondan öğrendim ben.
Öyle mi?
Hı hı. Bir de sonra ilerleyen süreçlerde şuralara da dolgu yapabiliriz.
Hı hı.
Ama hiç korkmayın. Yine doğallığınızı bozmayacak.
<laughs>
Sıkalım be. Of. İnanamıyorum. Baş ağrısı yapıyordur bu.
Çok. Küçüklüğümden beri hep annem söyler, sıkıyorsun dişlerini diye ama son birkaç aydır artık Ceyhun bir video çekmiş eşim.
Hı hı. Hı hı.
Gıcır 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 gıcır, yani hiç böyle bir ses çıkardığımı düşünmüyordum.
Ya.
Şok oldum. Şu an uyanık halimde onu denesem yapamam yani.
Ya.
<laughs>
Ay, yalnız bir de evlisiniz.
Evet.
Çocuğum da var deyin, bayılırım.
Yok, <laughs> daha yok.
Dudağa dolgu yapıyorum. Sorumluluğu alıyorum. Çok, diyelim ki çok mutsuz oldunuz, eritiriz.
<laughs> Tamam. Size güveniyorum.
Sıkalım. Bırakalım. Bir daha sıkalım.
Bu kadar biliyor musunuz? Masseteri yaptım şu an.
Bitti mi? Aa.
Evet.
<laughs> Çok iyi. Şimdi maseteri yaptık. Çok güçlüymüş kaslarım. O yüzden biraz direnebilirmiş. O nedenle kontrole geleceğim. Bir doz uygulandı ve çok çabuk oldu gerçekten. Aşırı çabuktu. Dudaktan daha az can yakıyor. Bugün dudağıma birazcık dolgu yapacakmışız. Öyle dedi. Dedi ki güzel olur dedi. Merak etme dedi. Doğalını bozmayacağım dedi. <laughs> Ben de tamam dedim. Şu an ağız içine iğne yapıldı. Uyuşmasını bekliyoruz. Çok garip bir his. Dişlerim falan uyuştuğunu hissediyorum bu arada. Doktorlara hep hocam diyesim geliyor. Size de oluyor mu? Sanırım çok fazla doktor dizisi izlemek. <laughs>
Ufacık başlıyorum. Canınız acırsa söylersiniz. Bir bakalım bakalım.
Aa, çok güzel <laughs> olmuş.
Teşekkür ederim.
Aa, elinize sağlık. Ay vallahi çok güzel duruyor. <laughs> Dolgu deyince biraz korkmuştum ama aşırı doğal duruyor.
Beğendiğinize sevindim.
Ay, üst dudağım çok daha güzel oldu vitamine göre.
Evet. Ya vitamin çok dirençli duramıyor. Çok doğal olduğu için.
Hı hı.
Bu şimdi o vitamine göre biraz daha kaldıracak.
Evet.
Ya aslında vitaminin içinde de dolgu var ama çapraz bağı çok kuvvetli değil.
Hı hı.
O yüzden hemen dudağın şeklini alıyor.
Hı hı.
Bu biraz daha şekillendiriyor. 48 saat ödem olur ama bunda. Vitamin kadar böyle şey olmaz. Yumuşak bir geçiş olmaz.
Hı hı.
Paniklemeyin, oldu mu?
Tamam.
Tekrar buna dönecek.
Tamam. Çok teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bugün öpüşmek yasak. Bir saat sıcak bir şeyler yasak.
Tamam.
Onun dışında bir şey gerek yok.
Tamamdır. Teşekkürler. Ceyhun'un yanına geldim ve bütün yolu bu şekilde yürüdüm. Böyle içine soktum bu şeyini. <laughs> Böyle sapık gibi yürüdüm.
Selam.
Aleykümselam. Ne haber?
İyiyim. Takılıyorum, sen ne yapıyorsun? Evet, gene bir tık büyütmüşsün ama çok küçük. Yine büyük bir şey yapmamışsın. Değil mi?
Ya aslında bayağı <laughs> fark ediyor ama çok da fark etmiyor gibi.
Ama biraz yapmışsın sanki. Yapmışsın şimdi fark
Şimdi bizim bu taraflarda otururken Ceyhun'a gelmeyi en sevdiğimiz yerlerden birine geldik. Crepe Escape'e. Nostalji yapıyoruz. Ceyhun'u aradım yoldayken, dedim ki bana lemon pancake söyle çabuk.
Ben kahvaltımı yaptım sen gelmeden önce.
Afiyet olsun.
İngiliz kahvaltısı, Royal English kahvaltımı yaptım. Laktozsuz sütümü içtim.
Hep istavrit mi yiyeceğiz peki? <laughs> Birazcık da.
<laughs> Pancake yiyorum. Pancake.
Pancake. Şuna bakın.
Efendim?
Çok güzel bu.
Evet, çok güzel. Dışarıda ne yapılıyordu ya böyle?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Elimi ayağımı nereye koyacağımı bilemiyorum dışarıdayken. Kafanı yukarı aşağı sallayacaksın. Böyle.
Bilemiyorum.
Aşkım beni seviyor musun? Salla kafanı, salla salla.
Ağzımı açamıyorum ki.
Salla kafanı. Aşkım bana para verir misin?
Şakaya bak.
Teşekkürler.
Sanki vermiyor o zaman.
Bir şey desene. Bana Ferrari alsana Berkcan.
Bana Ferrari alsana Berkcan.
Alırım yavrum, onu da alırım.
Bana Ferrari alsana Berkcan.
Alırım yavrum, onu da alırım, onu da alırım.
Eve gidiyoruz. Günün en sevdiğim zamanı, eve gitme zamanı. Bakayım beyazlarıncıya.
Yok ki beyazım hiç. Bak.
Hiç mi? Görünmüyor ki kamerada, hiç yok gerçekten.
Görünmüyor, hiç yok. Yoksa bembeyaz değil saçlarım. Yanlış anlaşılma.
Asla yok.
Ama yan yana 3-4 tane yan yana gelince tam bembeyaz oluyorsun. Bir tane olunca gözükmüyor da.
Şurası.
Evet. Kalbim kadar beyaz, şuna bak.
Aşkım yaşlandın işte. Ceyhun'a şey aldırdım. En sevdiğim sakızı aldırdım. Ama şu anda kaybettim en sevdiğim <laughs> sakızı.
En senin sakızı bana vermiş olabilir misin?
Burada.
Ha,
<laughs> En sevdiğim sakız demiyorum da en sevdiğim ikinci ya da üçüncü sakız falan. En sevdiğim sakız Center Fresh mavi.
onu da artık.
O benim en sevdiğim sakızdır. Ay ben sana mont bakıyordum ya.
Aynen.
Niye ben sana mont bakıyorum ki? Git kendine mont bul alalım. Aa.
Olur. Sonra ama bulduğum şeyi beğenmeyeceksin ve diyeceksin ki sen ne kadar zevksiz bir
Sana öyle bir şey dedim.
orospu evladısın diyeceksin.
Evet doğru demiş olabilirim. Ben şeyi çok merak ediyorum. Ne kadar işe yarayacak. Masseter.
Vallahi senin o arkadaşların Neandertal gibi. Çiğ et yersin yani artık.
<laughs> Estetikten <laughs> hiçbir yerini kımıldatamayan kadınlar gibi gülüyorum. <laughs> Aa, siz benim bu yeteneğimi biliyor musunuz? Ben gülmeden kahkaha atabiliyorum.
Nasıl yani?
Ya çok korkunç, kukla gibi. Puppet show ya. Ya siktir git. Korktum. Tam Chucky gibi olmuş. O da hiç hareket etmeyen oyuncak bebekleme kahkaha atıyordu ya.
<laughs> İşte o palyaço benim Ceyhun. Gel.
Abi fark ettim, güzel değil mi?
Çok iyi park ettin gerçekten. Yolun ortasına. Gel. Gel.
Harbi mi?
Gel. Gel.
Aa.
Gel.
Hala.
Dur. Gel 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 gel. Hiç kurtarıyor, direkt kurtarıyor. Gel. Gel. Alakan yok orayla.
Göremiyor musun?
Alakan yok. Gel. Gel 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 gel. Tamam, gir şimdi nasıl giriyorsan hadi. Arabanın içindeyken inanılmaz yakın gözüküyor. O şeyi bir türlü algılayamadık biz. Yapamıyoruz yani. Çarpacakmış gibi geliyor. Önünde arkasında şey de yok. Dıt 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 öten şeyden de yok. O yüzden park ederken bayağı sinir harbi geçiriyorum. Çünkü Ceyhun asla inanmıyor. Gel diyorum, gel diyorum, yer var diyorum. Asla gelmiyor. Hala mı diyor sürekli. Her arabayı park ettiğinde aynı şeyi yaşıyoruz. Şu dudaklara bak be. Ceyhun'u korkutacak yeni bir şey buldum. Mutluyum. Tamam mı?
Bir dakika, ben anahtarımı almadım mı?
Aldın ya.
Sonra eve geleydim. Nasıl korktu?
Korktum tabii. Buffy evde yalnız.
Defa açar kapıyı girsin.
Öğretsek mi lan? Yapabilir mi acaba? Kesin yapar ha. Ben buradan ona hışır hışır sesler çıkartırım mamaymış gibi. Her şeyi yapar. Ucuna mama varsa Buffy her şeyi yapar. Her şeyi. Buffy? Niye gelmedin?
Poşeti.
Hah, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hoş geldin. Bana?
Sana gel. Buna orta müsait değil.
Bana yok mu?
Merdivenlisin diye geldi.
Buffy? <laughs> Güzelim. Savaş çıkmış gibi.
Burası şey gibi, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin şey kantini gibi. Solcu sağcı kavgası olmuş şurada baksana. Sandalyelerin üzerine atmışlar. Ben bu maskeyi koparttım yanlış.
Haşin biri.
Şimiş.
Haşin erkeğim ya. Ben ne zaman <laughs> diye gülmeyi bırakacağım. Aşkım ya dur dur, çıkma çıkma, in aşağı in aşağı in aşağı.
Ne istiyorsun?
Kola. <gasps> Buffy.
Ne yapmış yine? Ha gelin ya. Aşkım ben aşağı geleyim.
<laughs> Çöp karıştırmış.
İyi bir şey yapmamış fazla.
Evet, boştu çünkü.
Hemen aşağıya gidelim.
Bugün yapacaklarım arasında biraz Discord'da vakit geçirmek, kafamı dağıtmak, evi biraz toplamak ve biraz da seramik boyamak. Seramik denmez ona, ne de kil. Kil boyamak var. Bakalım ne durumdalar. Tamamen kurumuş gibi görünüyor. Burada da var. Burada da var. Bu biraz daha ıslak. Bunları çünkü daha sonra yapmıştım. Bak bunun da altı ıslak kalmış. Görebiliyor musunuz? Burası daha gri. Biraz da böyle kurusun madem. Kuruması çok vakit alıyor ya. Bekleyemiyorum. Kimisi fırınlıyormuş. Havayla kuruyan kil olmasına rağmen. Ve bir şey olmuyormuş ama ben cesaret edemedim çatlar diye. Selam. <laughs> Uyumuşum ben. Ne kadar uyudum? 2 saat, 3. Uyumuşum işte biraz. Ya, uyumuşum değil. Uyumak amacıyla yattım zaten. Öyle biraz kendime geleceğim şimdi inşallah. Allah nasip kısmet ederse. Ya saat 9.30 ne kadarını kaçırmışımdır acaba? <laughs> Neyse gece yarısı yüklüyorlar, o zaman izlerim. Şimdi izlemek istemiyorum.
O ne? Masumlar Apartmanı.
YouTube'da da artık izleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çok sıkıldım YouTube izlemekten. Hiçbir şey ilgimi çekmiyor. Twitch'e bakayım biraz.
YouTube'da şey var. Tuvba diye bir kanal var. Çok iyi.
Öyle mi? Kim?
Kocası falan müthiş. Onu kesin izle.
Tuvba kocası.
V ile. Tuvba değil.
Ha.
Tuvba kocası yaz bakayım ne çıkacak.
Bunlar okey. Ecmel <laughs> çıktı.
Koca nerede orada?
Ecmel ve kocası çıktı galiba. Azıcık ışık açacağım Ceyhun ya ve burayı toparlayacağım.
Ya ışığımız pırpır ediyor.
Başka ampul yok mu?
Bilmem. Düşmezsin değil mi? Yardım edeyim mi?
Aa, beyaz.
İyi, en iyi ışığı bulmuşsun. Alabilecek en iyi ışık.
Ya ben beyaz ışık çok seviyorum ya.
Ben de seviyorum.
Nefret ediyor insanlar.
Sekin gün ışığını.
<laughs>
Gün ışığı görmek için dışarı çıkarız.
Allah'ım burası şu an o kadar dağınık ki.
<laughs> Bu ne mesela burada?
Nereden başlayacağımı bilemedim. Öyle bir dağınık.
Bir şey yok ki burada. 10 dakikası var burada. 10 dakika bile yok.
<laughs> O yüzden.
Oh, seni kaldırayım mı?
Ama...
Hazır mısın? 1, 2,
Ah.
Tamam.
Ay çok iyiydi. Evet. Şimdi daha mutluyum burada. Ezgi Hanım dedi ki vitaminden çok daha fazla ödeme olacak. Korkma dedi. Şu an ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. <laughs> Ama böyle de güzel görünüyor şimdi. Yalan yok. <laughs> Demek ki bu işte dövme gibi yaptırdıkça yaptırası geliyor insan, öyle bir şey dolguda. Sonra bir noktada ipin ucu kaçıyor demek ki. Kaçırmamak lazım. Tamam mı Tuvba? <laughs> Yemek videosu izliyoruz Discord'da. <laughs> Ve ben çok açım. Bu ne? Ay bayılırım böyle şeylere. Kızartılmış her şeye bayılırım. Aa. Aa. İlk defa böyle bir yöntem gördüm.
Ne yapıyoruz?
Masumlar Apartmanı yüklemiyorlar sanırım.
Bir saat yüklenir aşkım.
Anında yüklüyorlardı eskiden. Bölüm biter bitmez yüklüyorlardı. Değil mi Buffy? İzliyorduk beraber.
Burası çok güzel oldu ha. Canlı çiçeklerin bir iki tanesini yanlışlıkla öldürünce kuru çiçeğe geçiş yaptık abi.
Ölmediler.
Ölmediler canım.
Duruyor işte. Bu da duruyor bak.
Tabii canım, duruyor.
Yeni yaprak bile çıkartıyor.
Bu bayağı sağlam ya. Bu sürekli solup solup yeni yaprak çıkartıyor.
Ama bitkide yaşam döngüsü içerisinde.
Öyle mi oluyor? Biz sarmaşık bakamıyoruz. Yani şey var ya, bir caps var Twitter'da. Sokaktaki bitkiler, evdeki bitkiler. Aa, musluk suyum verdin ölem diye. Aynı o yani, şu sarmaşıkları dışarıda benim Safranbolu'daki babaannemdeki sarmaşıklara ne bir su vermişiz ne bir şey yapmışızdır. O sarmaşıklar tüm köyü kaplamıştı.
Sen sukulent öldürüyorsun çok.
Ben su verdiğim için aşırı ilgiden. Yani öldürdüm.
Salağa bak. Elinde koymuş böyle böyle duruyor. Beyler ben Eko. Gel. Operasyona çıkıyoruz. Tamam, bir çay içelim şurada. Bak ikimiz birden saldırırsak hiçbir şey yapamazlar. Pusacağız mı? Gel buraya pusayım. Geliyor biri. Biri geliyor. Gidiyor. Demiştim geliyor diye. Headshot attım ya. Ya ben... Geliyorum. Neredesin? <laughs> Ya 130 vurmuşum Kenzi'ye. Bir tane vursam var ya. Ulan Berkuk. Şşş. <laughs> <laughs> Sihirli kelime mi bu?
Aşkım yeniliyorsunuz galiba.
Evet, çok kötü oynadım.
Bakayım nasıl oynadın?
Oyunun sonuncusuyum. Çünkü Berkut sürekli beni gel abla gel bir planımız var deyip öldürüyor.
Çok iyi.
<laughs>
Usulca geri çekiliyor.
Ananı ya, kaçtı! Ya o.
Aşkım ulti atarken adam kaçarken sen de kaçtın ve kameraya vurdun, fark ettin mi?
Hayır.
Kafa attın kameraya.
<laughs> Ya ben çok böyle oynuyorum. <laughs> Bana gelen bir mention'ı göstereceğim şimdi.
Haklı.
Benim audience'ım beni çok iyi tanıyor ya.
O zaman şimdi ne zamanı?
Bir el daha diyorlar. Benim yerime sen girsene. Ben çok kötü oynuyorum.
Tamam hadi.
Oynamak istemiyorum.
Olsun olsun. Olsun olsun.
İstemiyorum oynamak. Sen bana daha iyi. Bilgisayarımı alayım, gerekli eşyalarımı toparlayayım. Sonra beraber chill chill. Gerçi Masumlar Apartmanı'nı izlerken ne kadar chill olabilir birisi bilmiyorum ama dizimizi izleyip boyamalarımızı yapalım. Bunun beni sakinleştireceğine inanıyorum. 1.25. 1.25. 1.25 Masumlar Apartmanı'nı izlemek için o kadar ideal bir hız ki. Bunlar daha önce yaptığım şeyler. Bu tütsülük. Bunlar böyle işte kavak. Mumluk. Bu da bilmiyorum bir şey böyle. Şimdi bunları zımparalamam gerekiyor ama evde zımpara kağıdı yok. Ben de muhteşem bir çözümle geldim.
Su iç bakalım, iyi gelir biraz.
İşe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü aynı mantık. Hay. Saat 5'e geliyor. <laughs> Uykum geldi. Size yaptığım şeyleri gösterip sonra yatacağım. Bu hafta Masumlar Apartmanı hiçbir şey olmadı. Çok sinirliyim o yüzden. Gerçekten çok kötü bir bölümdü. Şimdi iki tane tabağımız var.
Böyle oldular. Çok tatlılar bence. Üst üste de çok tatlı duruyorlar. Bu taraflarını vernikledim. Parlak duruyor. Buraları mat. Henüz verniklemedim. Burası tam kurumadan çevirmemek için. Çok hoşuma gitti. Bu tütsülük. Evde hiç tütsü yok ama tütsülüğüm var artık. <laughs> Bunu daha boyamadım. Çünkü hem çok uykum geldi hem de ne yapacağım bilmiyorum tam olarak buna. Mumlu da direkt dümdüz bu renge boyadım. Bilmiyorum, belki sonra üzerine bir şeyler yaparım. Daha buna vernik sürmeyeceğim o yüzden. Bir tane mum takayım dur. Birazcık form çalışmam <laughs> lazım. Okey yani, kötü değil. Belki dışını farklı bir renk boyarım. İçi böyle kalır. Tatlı olabilir öyle. Yamuk duruyor mum. Şimdi düz duruyor. Kullandığım malzemeleri ben Instagram'da linklemiştim. Sabitlerim eğer sabitlemediysem. Ama videonun altına da bırakırım. Eğer ilginiz varsa böyle şeylere, inanılmaz dinlendiriyor insanı. Şimdi son olarak şu vernikten arka taraflarına süreceğim bu tabakların. Sonra aynı bu şekilde bırakıp yatacağım. Çok uykum geldi çünkü. Çok geç oldu saat. Bir de yarın Ceyhunların anneleri gelecek. O yüzden çok geç de kalkmamam gerekiyor. Ayıp. Şimdi size TikTok geçişi yapayım mı? Dağıttım her şeyi.